Bismillah. Bakın şimdi size ne yapacağım. Bakın bakın bakın. Görün bakın şöyle. Eşim annesinin ekmeğinden istemiştir rahmetli. Oldu. Onun ruhuna şimdi birer tane Fatiha okuyalım. Arkadaşlar. Bütün ölmüş annelerimizin ruhlarına. Eşim annesinin ekmeğinden istemiştir. Burası köy değil, sacım falan yok ama ben de böyle bir yöntem denedim. Sizler için. Tabii eşimin istemesi benim için çok önemli. O annesinin yaptığı ekmekten istemiştir ve biz de yapıyoruz şu anda. Biraz beklememiz lazım. Şimdi diyeceksiniz ki ne? Bu kadın neden eldiven takmıyor arkadaşlar? Eldiven taktığımda el lezzetimin geçtiğini hissetmiyorum. Burada el lezzeti denen bir şey var. Ekmek değil, ne yaparsanız yapın. Bu çok önemli bir şey. Çünkü yaptığınız yemeğe elinizin lezzeti geçmesi lazım. Hijyen olacaksınız. Tırnaklarınız olmayacak, kısa olacak ve ellerinizi sabunlayıp yıkayıp yapacaksınız. Buna çok dikkat edeceksiniz. Eldiven takmak zorunda değilsiniz. Eğer ellerinizi çok temiz yıkıyorsanız. Ama e, temiz değilseniz eldiven takmak zorundasınız. El yıkamak çok önemli. Hijyen çok önemli.